Resim durmuyor. Bu devinim bir şey söylüyor. Daha bitmedi. Hudutsuz sayfalardayım. Oku oku. Bitmiyor. Aklımda tutabilir miyim? Kalbime sığar mı? Meydan onların bugün. Nefesime yetişemiyorum. Rüzgarın tadı değişti. Havanın rengi. Kalabalık bir yalnızlıktayım. Gitgide çoğalan sessizlik kulaklarımdan akıp ruhuma işliyor,mürekkebiyle. Serap çöllerinden çıkar gibi geldi huzur. Yağmur anlatıyor. Yağmur konuşuyor. Yağmur çiseliyor. Halim değişiyor. Kaderin keskin gözlerinde, umudun dilsiz dilinde. İmzam hala duruyor. Sözüme dönüyorum artık. Bin parçayım. Bir beşikte, bir rüyadayım. Göğünü, denizini, taşını, ayını, yıldızını artık içiyorum.